Herkese merhaba, ben Özgün Yalçın. Bugün lichess nokta org üzerinde on artı sıfırlık bir oyun oynayıp anlatımlı rapid serimize devam edeceğiz dediğim anda Puff Morris diye bir <clears throat> oyuncu geldi ve Puff Morris şu anda yayında. Yayın yapıyor kendisi. Ben de videodayım. İki streamer'ın birbiriyle mücadelesi sayabiliriz bunu. Evet, file yedi kaçalım. Rok atalım. Ee, ondan sonracığıma B altı yapabiliriz, C altı yapabiliriz. C altı yapalım. <clears throat> Katalan oynuyoruz şu anda. Katalan'a karşı oynuyoruz. Ee, C altı, B altı, file altı, B altıyı da oynayayım. At B D yedinin acelesini görmüyorum. At B D yedi de yapacağız tabii ki ama, e, şu anda acelesini görmüyorum onun. File F dört geliyor, mantıklı. File altı oynayabiliriz burada. File altı da oynayalım. Şu anda, e, C dört piyonu rahatsız ettiğim için <clears throat> ya B üç gibi ya at B D iki gibi bir karar vermek zorunda. E, B üç oynadı. At B D yedi hala oynayabiliriz. E, Vezir C sekiz bir diğer alternatif olabilir ama at B D yedi oynamak istiyorum. Bu biraz pasif pozisyonu siyahların aslında kabul ettiği ama sağlam bir devam yolu. At B D yedi oynayalım. Belki C beş oynarız ama şu anda hazır mı emin değilim C beşten. Belki önce kale C sekiz ardından C beş gelmeye çalışabilirim. Şimdi file altıdayken normalde rakibin vezir A dörtleri can sıkıcı olabiliyor. Ee, onlara mahal vermeden <clears throat> oynamaya çalışıyoruz. Şimdi vezir B yedi, vezir, vezir C sekiz, vezir B yedi fikri aklıma geliyor. Bir yandan kale C sekiz ardından C beş sürmeye çalışma fikri aklıma geliyor. Direkt C beşte aklıma gelen bir diğer hamle. Vezir C sekizi niye oynamak istiyorum ben? C beş sürmek için. Çünkü, e, kaleyle aynı dikeyde kalmak istemiyorum vezirimle. E, böyle oynayacağım. Ve belki vezir B yedi yaparım. Belki de yapmam. Buradan C beş sürerim. Vezir B yedi yapınca da uzun vadede bu çapraza gelmiş oluyoruz. Çünkü fikrimiz C beş ise o çaprazı kendi ellerimizle rakibe teslim etmek çok mantıklı gözükmüyor. Rakip A dört oynadı. Şimdi C beş oynamak istiyorum. E, alırsa atla alacağım. C D beş alırsa at D beş alacağım.
Biraz riskli bir karar çünkü niye derseniz e, C beşten sonra D C beş alırsa at C beş, e, o konumda bunu da alırsa aldık atla. Fil G beş geldi. Gerçi en kötü at F altı geri dönerim ya. Çok bir şey yok gibi. At F altı döndüğümde ama at G beşi var rakibin. Neyse burada bir C beş oynamak istiyorum ama bu kararından hiç emin değilim. Ama e, baktığımda da başka faydalı hamle gözükmüyor. Neyse otomatik hamle koymayalım. Ön hamle mağduru diye bir videomuz vardı hatırlarsanız. Öyle bir şey olmasın. E, ön hamle mağduriyeti yaşamayalım. E, yanlış bir ön hamleye yönelmeyelim. Şimdi kaleyi buradan çekemedik. E, tehlikeli sulardan çekemedik kaleyi. E, G ikideki filin çaprazında kaldı kale ama e, bir yandan da C beşi sürmüş olduk. Normalde Katalan'da sürmeye çalışıp süremediğimiz C beşi sürmüş olduk. E, bu ne yaptı şimdi? At C üç biraz hızlı oynuyor gibi geldi rakip ama mesela bunu alsam, ardından bunu alsam, yok. Bunu doğrudan alsam ne oluyor? Ardından fille alsam. D çarpı C dört, B çarpı C dört, fil çarpı C dört alsam ne oluyor? Nereye açıyor atı? Tehlikeli. Hadi böyle alalım bakalım. Çaprazı açtık ama yani gerekirse bir kalitede verebiliriz rakibe. Ki e, fil C dört aldığımda ben ha, böyle geliyor, direkt böyle geliyor. Tamam, kaliteyi vereceğiz sana zaten. Şu anda kaliteyle uğraşma gibi bir durum söz konusu değil ama belki fil B yedi ile taşları oyunda da tutabilirim. Piyonu tamam, piyon kazanmadım deyip <clears throat> ya da C B üç, vezir B üç, fil B yedi yapabilirim. Onu yapsam daha mantıklı gözüküyor. Burada çok küçük üstünlüklerin peşinde koşmamız gerekiyor olabilir. C B üç, vezir B üç, fil B yedi. Evet öyle yapalım. Vezir B üç, fil B yedi. Emin değilim pozisyonla alakalı ama bir tane piyon kazanmış gibi gözüküyoruz. Tabii pozisyonumuz pasif yani. Piyona karşılık rakibe kesinlikle kompansasyon var ama biz de piyon öndeyiz yani. Ee, boş durursa e, piyon öndeliğimizi perçinleyebiliriz.
Kalite vermedim rakibe. Beyaz kareleri, beyaz karelerden tam anlamıyla yararlanamıyorum gibi geldi. E, şu anda atların birbirini koruyor oluşu. At D yediden, yani at D yedi alsa mesela at D yedi alabilirim. Tekrar at C beş alabileceğim için beni ürkütmüyor. Yani atlı, atların birbirini koruyor oluşu bana güven veriyor şu anda. Fil B yedi, vezir B yedi alacağız zaten. Onda sıkıntı yok. Süreleri evet, rakip başları biraz hızlı oynamıştı ama burada biraz düşündü. E, Çünkü kompansasyon yaratması gerekiyor. Burada D beş oynayacak herhalde artık. Başka bir açıklaması yok. Aha. A beş oynadı. A beş oynadıysa biz C D dört, kale D dört, at C beş işine giremez miyiz? A beş çok etkili bir hamle mi? Emin değilim. C D dört alayım ben burada. C D dört alayım. Taşlar kırışıldıkça, gerçi taş kırışmıyoruz, piyon kırışıyoruz ama şu anda e, taş kırışmaya da adım atıyoruz aslında. Fil F altı gelebilirim mesela. Fil F altıdan sonra bir taş değişilmesi söz konusu olacak ama at C beş daha önemli hamle bence. Aha, onu da almadı. Böyle geldi. At B beş geldi. At C beş ile bir tempomuzu atalım. At C beş oynayalım. Fil F altı oynayabilirdim. Kale F D sekiz hala oynayabilirim. Şu anda oynayabilirim. Ee, Vezir C dört geliyor. Vezir C dört geliyorlar. A altı sürersem at D dört yiyecek. B beş sürersem bağlı geçerim olacak. Oyun sonunda avantaj verebilir bana. Ee, bunu oynayabilirim. Kale F D sekiz ile daha normal bir konumda oynayabilirim ama A altı üstünlük veriyor gibi geldi. A altı at C yedi mi oynayacak? Yine B beş oynarım ama. A altı at D altı yine B beş. Yani e, fil D altı, fil D altı ve B beş. Ha, olmuyor. A altı at D altı, fil D altı, fil D altı. Ha, A altıya at D altı var. O zaman kale F D sekizde daha sağlamcı oynamaya çalışalım diyeceğim ama evet, burayı düşünelim. Bura kritik. <clears throat> Bu bölüm kritik. Kritik ve de şöyle bir şey de var. A altı at D altı B beş. O konumda vezir C beş alabiliyor ama. O da olmaz.
A altı oynamak çok istedim ama oynayamıyorum. Kale D sekiz oynayacağız. Kale F D sekiz oynayacağız. Olmuyorsa olmuyor. Ne yapalım ya. A altı burada o oynarsa vezir C altı oynarız en kötü. Vezir D beş de oynayabilirim belki. Evet, iki piyon öndeyiz geçici olarak. Ee, birini geri alacak şimdi. Bir piyon önde kalacağız. Ondan sonra o piyonla e, kazanmayı deneyeceğiz. Nasıl deneyeceğiz ben de bilmiyorum. Yani kesinlikle kompansasyon var. Şu anda bunu ben neyle almalıyım acaba? Vezirle alayım. Çünkü kale D dikeyinde durdukça hani kale D dört aldığında falan taş kırışmaları gerçekleşebilir. E, taşlar kırışıldıkça benim B piyonumun değeri artar. Taş, taşlar değişildikçe geçer piyonun değeri artar diye bir söz var. Evet. Alıyoruz mesela. Geçer piyonumuzun değeri artsın diye. <laughs> Ya da şah çekip mi alıyoruz? Şah çekip alıyoruz ki atla alsın. Evet, şah çekiyoruz. Önce şah çekiyoruz. Sonra alıyoruz ki atla alsın burayı. Ne kazandırdı bize atla alması o da tartışılır ama e, bir piyon önde olmamızı perçinleyebiliriz her an. Bu piyon... Aha, vezir de değişti ya. İnanamıyorum. Vezir değiştiğine inanamıyorum ya. Vezir değişiriz ya. Vezir değişiriz. Şahı getiririz. Ona at A dört görmüştüm. Başka da hamlem yok zaten. At A dört oynayacağım. Oh. Bir piyon. Şimdi şahı getir. Buraya da getir. Önce B altıya olan baskıyı azalt. Ondan sonra şahını belki fili ata mal edip, kendi filini rakibin atına mal edip, mesela şuradan kendi filimi rakibin atına mal edip ata karşı fil finalini kazanmaya çalışabilirim geçerim sayesinde. Şimdi buradan yaptım ki fil F altıdan yapmadım. Buradan yaptım ki atı atın atı kaçmayı düşünüyorsa F ikiyi kaybedeceğini de göz önünde bulundursun. Af Morris iki bin beş yüz doksan beşlik rakip.
Verdi F ikiyi de valla. Ne yapmayı planlıyor ya? Alıyorum yani. E üç ile filmi mi düşürecek? Neyle bir isteyecek? Neyse buraya da gelebilirim. Bir şey olmuyor. Bir şey görmüyorum. Bir problem görmüyorum. Buna müsaade etmek istemeyeceğiz. Fil C üç ile güzel bir taş değişme planı yakaladım. Fil C üç oynayayım. G yediyi dolaylı yoldan korumuş olayım. Fil B sekiz değişmiyor tabii ki. Gerçi o kadar şey değişen bunu da değişirdi. Mesela at C beş ile bir taş değişme planı daha var. At C beş ile birer taş değişelim. Şah D üç oynarsa filmi F altıya koyarım. Evet, artık kazanç oldu herhalde. Filmi koyuyorum F altıya. Hala kolay gözükmüyor gerçi. Fili F altıya koymayalım, biz B dörde koyalım. Ee, çünkü bunu şah C altı ile koruyacağız. Ardından bu piyonları harekete geçirmemiz lazım. Rakibin piyonlarına sulanmamız gerekiyor. Önce E beş ile rakip filin önüne bir duvar örelim ama e, duvar ördükçe kendi piyonlarımızı siyaha sabitlemiş oluyoruz. O yüzden yavaş yavaş ben rakibin şah kanadı piyonlarına sarkmaya çalışayım. Onları da ama diziyor. Heh, şimdi böyle bir formül buldum. Tamam. Şu fili buraya koyarım. Sapasağlam tutar o fil orayı. Ondan sonra şahla gelip F beş sürmeye çalışırım. Geliyorum şahla. Bir daha geliyorum şahla. Ondan sonra G altı F beş süreceğim. İki geçerle e, kazanca gideceğim. Çünkü e, iki tane geçerim oldu mu şah ikisini birden durduramaz. Fille gidip gidip durur. E, benim de filim var. G altı F beş fikri bize oyunu kazandıracak. Ama çok güzel bloke etti rakip. Takdir etmek lazım. Sürüyoruz. Bu fikri bulmaya mecbur kalmıştık. Şah bunun savunmasına bağlı olmasın diye, C beşin savunmasına bağlı olmasın diye böyle oynadık. <clears throat> Şimdi C dört sürebilirim. Ee, ama bu benim iki geçer fikrimden vazgeçmem anlamına gelir. O yüzden şah F altı oynayacağım ama ona da fil D sekiz var. Hala kolay değil pozisyonu kazanmak. Ha, belki F G dört H beş ile kolaylaştırabilirim bir, bir tık. F G dört, F G dört, F G dört, H G dört, H beş. Şimdi fil D sekiz oynayınca fil, D, fil F iki. Yok, fil F iki konusunda niye acele ediyorum? Ee, yok acele ederim. E, acele edeyim. Fili böyle koyayım.
Fil e, H geçerini kontrol etsin. H geçeri e, gitti. H geçeri gidiyor. H geçeri dümdüz koşuyor. O piyonu H ikiye kadar sür. <clears throat> Şahı G ikiye bağla. Ondan sonra kendi diğer piyonunu sür. Evet, sür. Şah F üç gelirse sür bir daha. Alamıyor filimizi. Vezir çıkarız. Kendi filini koy buraya. Rakibin şahı bağlı. Ya C dört sürüşüyle avantaj elde etmeye çalış ya da şahını getir. Getir şahı. O nedir? O nasıl bir kafadır? Niye oynuyor rakip bunu? Yayında biraz şey oldu herhalde. Evet. Oyunu kazanmış olduk. Ama çok merak ettim o C beş sürüşleri falan doğru muydu? D dört at F altı. Bunu da açalım. Ee, buralardan açmamak lazım gerçi de buraları açılış kitabıyla bakmak lazım. Ee, rakip hemen bilgisayar analizi talep etti ve e, çıkan sonuçta iki inaccuracy var. Yani e, küçük hata dediğimiz, bozukluk dediğimiz hamleden var. Kusurlu hamle dediğimiz, bozukluk nedir ya? <laughs> Kusurlu hamle. İki tane e, hatamız var. Çift sorumuz hiç yok. yirmi dört santipiyon kaybıyla oyunu tamamlamışız. Güzel. Ee, acaba kusurlu hamlelerimiz nelerdi? Ya da hatalarımız nelerdi? Vezir C sekiz kusurlu hamle. Vezir C sekiz nesi kusurlu hamle anlamadım ama. Vezir C sekiz oynayan da olmuş bu arada teoride. Ee, kale C sekiz Kale C sekiz daha iyiymiş. Tamam, bir bakalım varyanta nasılmış varyant. Kale C sekiz oynayacağız. O at, at C üç oynayacak. Bırakacak mı C dört? D C dört alırsak B C dört, fil C dört, at D iki, fil B beş diyor. Hmm, anladım. Bu güzelmiş. Bu güzel varyantmış beyaz adına. Burada kale C sekize at C üç hamlesi çok güzel. Beyaz adına beğendim. Ama benim de at H beş gelmem lazımmış. Yani teoriye göre öyle. Bu arada burada heh, ustalardayız değil mi? Tamam. At H beş gelmem lazımmış. Fil C bir kaçıyorlarmış falan filan. En çok böyle oynanmış. D C dört alan ustalar da olmuş. yüzde yirmi yedisi de kazanmış o ustaların. Burada H altı oynayan ustalar da olmuş. Evet, kale C sekizmiş ana varyant. Biz vezir C sekiz gibi enteresan bir yola sapmışız. Bunun değerlendirmesi rakip adına. E, rakip de buna karşı e, şüpheli hamle yapmış ve A dört oynamış. Halbuki A dört yerine at B D iki oynaması gerekiyormuş. E, buna at H beş oynamamız gerekiyormuş yine. Fil G beş, F altı e, bu varyant sonunda, şu gösterilen varyant sonunda Üstün kalıyormuş beyazlar file beş hamlesinden sonra. Ama A dört oynayınca biz C beşi sürmüşüz. C beş, C beş de belli değil. Evet, burada buralarda emin değildim zaten. At A üç diyor ama C beşin değerlendirmesi. C beşin değerlendirmesi at A üç diyor. O at, ha, at C üç de güzel hamle. Tamam. Burada D C dört aldım ben. B C dört alması gerekiyordu. Fil C dört alacaktım. Ne oluyordu ki acaba ya? Hala anlamadım. At E beş veriyor. At E beşe evet kalite feda edecektik artık. Onu göze almıştık aynen. Burayı en doğru biçimde oynamamışız. Peki. Tamam. Öğrendik kale C sekiz gelinmesi gerektiğini. Kale C sekiz ile eşit bir konum oynamamız gerektiğini öğrendik. Peki. C beş, at C üç. Bunu alınca at E beş hamlesi çok iyi olmadı. Çünkü C D dört varmış ama biz C B üç hamlesiyle vezir B üçten sonra fil B yedi dönerek materyal üst, yani bir, bir, mat, bir piyon önde kalmayı tercih ettik. Yine bu konumda bile e, çok ciddi bir kompanse varmış beyaza. Ama fil B yediden sonra değil. At çarpı D yedi, at çarpı D yedi, D beşten sonra. Zaten D beş söylemiştim ben. D beş oynayacak diye düşünmüştüm. Burada da D beş demiştim. Başka bir açıklaması yok demiştim. Gitti A beş oynadı. Burada D beşi kaçırdı, evet. Burada D beş çok iyi. <coughs> D beşe C dört oynamam lazımmış benim. Hiç aklımın ucundan geçmiyordu mesela. C dört hamlesi. D beş oynasa ne yapardık bilmiyorum. D beş oynarsa E beş oynayabilirdim. Onu bulabilirdim ama C dört hamlesini bulamazdım. C dört, e, vezir C dört alınca kale A C sekiz, vezir D üçe de at C beş falan fikirleriyle e, piyonu geri verip taşlarımızı pasiflikten kurtarmak üzerine kurulu bir e, öneri yapıyor makine. Ama biz zaten D beş oynamadı rakip. Oraya kalmadı iş. Ben burada C D dört aldım. Böyle gelince E beş oynamam gerekiyormuş. Burada soru çekmişiz. At C beş ile. E beş, E beş nasıl oynamıyorum gerçekten E beş ya? At C beş oynamışım. E, Vezir C dört gelince de e, kale F D sekiz. Burada da hata yapmışım. Burada da fil F altı oynamam gerekiyormuş. Kale F D sekiz. Sonrasında hata yok herhalde. Burada vezir A biri de bulduk. Onu iyi bulduk. E, burada niye vezir değişti anlamadım yani. Burada atla alıp devam etmek vardı. Bu, benim bu B piyonumun nasıl okutulacağı belli değildi. E, ama vezirle aldı. Şimdi gerisinde çok bir şey yok. E, doğrudan kazanç oluyor. Gerisinde çok bir şey yok. Fil finali kazanç iki piyon önde.
Kendi piyonlarımızı filimizin rengine dizmiş olduk ama G altı F beş fikri bizi kurtardı. E, kırışlardan sonra kazanacaktım zaten. Bunların doğru olduğundan az çok eminim. E, burada fil F iki, fil G üç, devamında H dört, H üç, H iki. Evet, gerisinde çok bakılacak bir şey yok. Niye bunu aldı? Ha, belki ön hamle koymuştur diye bunu aldı artık. Ona da fil çarpı E beşten sonra terk etti. Evet, enteresan bir oyundu. Karşılıklı hatalar var. Tek tük. Bizim tek tük hatalarımız var. E beş sürmemek gibi. E, Vezir C sekiz de çok do- ya, e, doğru bir fikir değilmiş. Onu öğrenmiş olduk. <laughs> Yani o konum bir daha gelse yine Vezir C sekiz oynayabilirim gibi geliyor ama işte hatalarımızdan ders çıkarmak lazım. Peki, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, etkinliklerimiz bu şekilde, faaliyetlerimiz ya da videolarımız devam edecek. Takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.